Localization is an opportunity to support first responders of disasters where they are. Through localization, we've been able to strengthen the capacities of national organizations that we work with.
I think it's imperative for international non-government organizations to partner with local organizations because this is the recognition of their strengths and of their capacities. We recognize that it's the local organizations who have a better understanding of the context, they know the language better, they're better able to adapt into these different contexts.
Bir lokal organizasyon olarak çok uzun yıllardır buradayız ve şöyle bir avantajımız var. Buranın dinamiklerini biliyoruz. Burada çalacak kapıları biliyoruz. Otoritelerle ilişkileri sağlayabiliyoruz. Çünkü buradayız ve buradanız aslında. Kilis Toplum Merkezi'nde öncelikli olarak koruma hizmeti veriyoruz kadınlar ve çocuklar için. Ardından ek olarak mesleki kurslar diyebileceğimiz el işi kursları var. Aynı zamanda çocuk koruma ve çocuk aktivitelerine yer veriyoruz. Topluluk ağırlama merkezi diyebiliriz. Uzun yıllardır burada hizmet veriyoruz. Çoğunlukla Suriyeli mültecilere destek olduğumuz programlarımız var. Ama bir o kadar uzun yıllardır da yerel halka da destek verdiğimiz programlar var.
وأنا في كلس من 2017 جوزي تصوب على هون، طلع للعلاج وأخذ فترة علاج بالهلال الأزرق. لما جينا على كلس وضع كان أول شغلة كان علينا صعب، ما كنا بنعرف أو أي شيء باللغة التركية أبدا، يعني ولا أبدا، يعني حتى لما بدي أتواصل مع الجيران كذا كثير لقيت صعوبة. بعض الوظائف يحضروا في المدرسة، من بعد المدرسة يجيبوا وظائفهم ويجوا على الهلال الأزرق. الجلسات النفسية اللي كانت موجودة هون ساعدتنا، بيقعدوا بيحكوا معنا مثلا إيش المشاكل اللي بتصير معكم، بيقعدوا بيحكوا معنا إنه نرتاح بهالحكي، فبتلاقي راحة نفسية شوي، إنه هالتشنج هالتعصب اللي يكون موجود مثلا في الجسم أو في العقل بتلاقيه شوي شوي.
Suriye'deki savaş hali başlayalı çok uzun yıllar oldu ve Kilis geldikleri ilk adreslerden biriydi. Uzun yıllar tüm buradaki programlar aslında yararlanıcıların bize verdikleri geri dönüşlerle programlandı. Hep onların fikirlerini aldık.
Bir lokal organizasyon olarak çok uzun yıllardır buradayız ve şöyle bir avantajımız var. Buranın dinamiklerini biliyoruz. Burada çalacak kapıları biliyoruz. Otoritelerle ilişkileri sağlayabiliyoruz. Çünkü buradayız ve buradanız aslında. KLIP programının amacı aslında bu ağda büyük ve küçük organizasyonlar olarak bir aradayız ve esas amacımız büyük küçük demeden birbirimizden öğrenmekti. Bu program kapsamında biz Genç Hayat Vakfı'yla 2 senedir partneriz.
KLIP 2 kapsamında Uluslararası Mavi Hilal Derneği ile bir mentor-mentee ilişkimiz mevcut. Bu ilişki bizi ortak benzer projeler yürüttüğümüz koruma, sosyaliyum gibi alanlar olduğu kadar bizim kurumsal kapasitelerimizi, insan kaynakları, finansal gibi çeşitli kurumsal kapasitelerimizi geliştirmemiz konusunda da güçlendiren bir işbirliği. Yani özetle bu işbirliği sayesinde kurumumuz artık daha sürdürülebilir, rahat hareket edebilen ve farklı alanlara yoğunlaşabilen bir yapıya büründü. GIZ de pek çok aslında uluslararası kuruluş gibi doğrudan gelip bize bu mentörlüğü sağlamaya çalışabilirdi. Ama onun yerine Türkiye'de belli bir kapasiteye ulaşmış olan Uluslararası Mavi Hilal Derneği'ne bir destek sundular ve onların aracılığıyla bize bu mentörlüğü sağladılar. Bu da yerel anlamda bizim güçlenmemizi daha hızlı bir hale getirdi.
Genç Hayat Vakfı ile içinde olduğumuz bu mentörlük programı kapsamında ve şu geçen 2 yılda Genç Hayat Vakfı'nın aslında artık bize çok daha az ihtiyaç duyduğunun farkındayım. Özellikle koruma vakalarında ve kurumsal politika dokümanlarının hepsini çok ileri seviyede tamamladılar.
O yüzden buradaki kurumların birbirini güçlendirmesi sürdürülebilirlik açısından bize daha önemli ve etkili bir çözüm.
We tried to establish a system or a structure that would also persist when GIZ is not here anymore, or when international funding is no more available. Most of the time when we speak of mentoring, what comes to our mind is a one-way relationship in which the mentor gives and the mentee receives. This is not the case. It has benefits for the mentees as well as for mentors. So it's a relationship of give and take, and also a win-win situation for both sides.